Merhaba değerli arkadaşlar, JavaScript derslerine devam ediyoruz. Hemen kodlamaya başlayalım. Bu derste tarih işlemlerini öğreneceğiz arkadaşlar. Temel HTML yapımı oluşturdum. Buraya da app.js'imi dahil ettim. App.js'ime geliyorum. Ondan önce sayfayı bir çalıştırayım. Konsolu açalım. Açtıktan sonra tekrardan geri Sublime Text'e dönebiliriz. App.js'in içerisine geldim. Şimdi arkadaşlar let'le ya da variable'la biz bir tarih değişkeni oluşturalım. Bu tarihte artık bir tarih sınıfı oluşturacağımız için new date dememiz yeterli oluyor. Bunu oluşturduktan sonra konsola yazdıracak olursak şu şekilde tarih diyerek bu şu anki tarihi konsola yazdıracaktır arkadaşlar. Şu an bulunduğumuz anı. Bakın yakınlaştırayım hatta. Şu GMT dedi Greenwich ortalama saati oluyor. Yani uluslararası bir saat oluyor. İlerleyen dakikalarda çok güzel tarih formatları yazacağız. Ekrana bastıracağız. Şimdi Wednesday diyor. Çarşamba Mayıs 12 2020. Burada da saat. Her yenilediğimizde de şu saniyenin de ilerlediğini görebiliriz arkadaşlar. Şimdi burada biz şu anki zamanı aldık. Bunu direkt konsola yazdırdık. Fakat biz bunun içerisine parametre girerek tarih de oluşturabiliyoruz. Mesela tarihi tekrardan oluşturmak istiyorum ben. Aynı şekilde new date diyorum. Arkadaşlar birden bir dakika. Birden 7'ye kadar parametre girerek tarih değerlerini oluşturabiliyoruz. Şimdi ilk önce mesela 2002 diyelim. Daha sonrasında 11 diyelim. 21 diyelim. 21'den sonra 19, 20, 0 diyelim. Şimdi bu ilk girdiğim sene, ikinci girdiğim ay, üçüncü girdiğim gün, dördüncü girdiğim saat, beşinci girdiğim dakika. Bu da pardon 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane girmişiz. 6 tane değil. Şimdi ilki yıl, ikincisi ay, üçüncüsü gün, dördüncüsü saat, beşincisi dakika, altıncısı saniye arkadaşlar. Buna 50 diyelim. Buna da sonuncusu da milisaniye arkadaşlar. Şimdi bunu bir ekrana yazdıralım. Bakın ne diyor? Saturday December. Şimdi December dediği Aralık arkadaşlar. Bakın 11 girdim. Neden? Buradaki püf noktayı söylüyorum. Ocak 0 oluyor. En son ay Aralık'ta 11 oluyor. Diziler sıfırdan başladığı için bu püf noktaya dikkat edelim. Hatta bunu sıfırla değiştirelim. January yazacağını görebiliriz. Bakın Monday'e geldi. Monday. 21 Ocak Pazartesi günü 2002 19.20 saniyede 50 arkadaşlar. Burada milisaniyeyi göstermiyor. Fakat biz mesela şu şekilde yazarsak gene burada göstermeyecektir. Özel tarih formatı yaptığımızda şimdi birazdan onları öğreneceğiz. Şimdi 7 parametre değil 6 parametreyle girersek buradan milisaniyeyi attık. 6 ile değil 5 ile girersek biz ne olacaktır? Bakın 19.20'de 19.20.00 dedi. Yani saniyeyi göz önüne almadık. Peki bu dakikayı da silersek ne olacaktır? Bakın saat direkt 19 olacaktır. Bu da sıfırlandı. Saati silersek ne olur sizce? 3 parametre kaldı. Yıl, gün, yıl, ay, bu da gün arkadaşlar. Bakın saate 00 aldı. Tamam. Bunu da atalım. 2 parametreyle girelim. 2002'nin ilk ayı. Bakın saati de 000 yaptığını görebiliyoruz. Peki mesela tek parametreyi atarsam ne olacaktır? Sizce 1 Ocak 00 mı olacaktır yoksa başka bir çıktı mı alacağız? Tek parametreyle yaptığımız zaman farklı bir şey algılıyor arkadaşlar. Bakın 1970 dedi. 1 Ocak Thursday saat 2:02. Burada ne oldu arkadaşlar? Hemen anlatayım ben size. Tek parametreyle giremiyoruz. Gireceğimiz zaman ayı da atlayamıyoruz. Mesela ayı illaki yazmamız gerekiyor. Ayı yazdığımız zaman bakın burada oluşturduğumuz şeye gittiğini görebiliriz. April dedi. Üçüncü indisteki April yani Nisan. Tek parametreyle girdiğimiz anda 1970'ten başlayarak şuraya girdiğimiz milisaniyeleri üstüne koyuyor. Mesela ben ne diyeyim? Şu şekilde bayağı bir çok milisaniye gireyim. Bakın ne yaptı? 2001'e kadar geldi. Yarısını atayım. Bakın 1970'te Ocak 1 Ocak. Şu şekilde attığımızdan 1973'e anca geldi. Biraz daha atalım. Bakın bilmem kaç yılına gittik. 33.000 bilmem kaç yılı. Bakın 2286 yılı. Tabii o yılları göremeyeceğiz, o ayrı mesele. Buna eksili parametre de verebiliriz. Eksili parametre verdiğimiz zaman ne oluyor? Bakın 1653 tarihine gitti. Buradaki olayı anlamışızdır. Bir de şunu göstermek istiyorum size. Mesela 1998 diyelim. Mart olsun ve 8 olsun. Yani 8 Mart 1998'i yazdırdım ben buraya. Burada ben iki basamaklı girdiğim zaman direkt 1900'lü şeyleri alıyor. Ya da tek basamaklı girdiğim zaman mesela 8 dersem de bu gidip 1908 alacaktır arkadaşlar. Buradaki püf noktayı da anlayalım. Aynı şekilde başka formatta da biz tarihi oluşturabiliyoruz.
Şimdi nasıl oluşturabiliyoruz? Mesela March dememiz gerekiyor. Mart'ın 8'i 1998 diyelim. Mesela saati de şu şekilde girebiliyoruz. Bu şekilde girdiğimizde de tarihi ekrana bastırabiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Aynı şekilde böyle yazmak yerine ilk önce seneyi, daha sonrasında ayı, daha sonrasında da günü yazarak yine bu şekilde tarihi buraya bastırabiliriz. Başka bir şekilde tirelerle değil de gene ilk önce bu sefer ilk önce ayı, daha sonrasında günü, daha sonrasında ise seneyi yazdırdığımız zaman gene aynı şekilde tarihi yazdırabildiğimizi görüyoruz. Şimdi 1970'ten bu yana gelen kaç milisaniye geçtiğini bile görebiliyoruz. Bunları yavaş yavaş geçelim artık. Mesela şu tarih 8 Mart 98 değil mi? Ben burada milisaniye diye bir değer değişken oluşturacağım. Buna da diyeceğim ki mesela date nokta parse diyelim. Bunu oluşturduğum zaman arkadaşlar buraya da tarih değişkenini atadığım anda ve bunu da konsola yazdırdığım anda console log diyelim, milisaniye olsun, milisaniye yazdıralım. Alt tarafa bakın. Şu tarihten 8 Mart 98'den itibaren geçen milisaniyeyi bana gösterdi. 1000 milisaniye şurada 1000 milisaniye bir saniye eşit oluyor arkadaşlar. O zaman ben bunu kalkıp 1000'e bölersem şu tarihten itibaren geçen saniyeyi buldum. Tam saniyeyi buldum. O zaman ben bunu 60'a bölersem dakikayı bulurum. Değil mi? Dakikayı buldum. Bu kadar dakika geçmiş. Şu saatten bu tarihten şu ana kadar. Dakikayı da bulduysam tekrar bunu 60'a bölerek ben saati de bulabilirim. Saati de buldum. Şu tarihten bu zamana kadar bu kadar saat geçmiş. 247.030 saat geçmiş. Saati de bulduysam 24'e bölerim. Kaç gün geçtiğini bulurum. Ne diyor? İşte 10.292 gün geçmiş. Günü de bulduktan sonra ben bunu 365'e bölersem ortalama yılı bulabilirim. 28 diyor. Burada bir karışıklık oldu. 24'e böldük.
En son 24'e böldüğümüzde kaç gün olduğunu hesaplamıştık. Yok, burada bir hata yaptık. Bir mantık hatası yaptık galiba. Burada patladık. Yani böyle işlemler yapabiliriz. Bu tarihten beri geçmiş zaman bulabiliriz. Ya da aynı şekilde bunları hiç yapmadan mesela console log ile şu anki zamanın mesela ne olsun, new date'in ben neyini bulacağım? Date.parse diyerek date.parse diyerek şu anki zamanın 1970'ten itibaren geçtiği saniyeyi bulabilirim. Bakın arkadaşlar, şu an 1970'ten itibaren gelinen saniyeyi bulduk. Yani milisaniyeyi bulduk. Aynı şekilde bu milisaniyeyi alıp şuradaki milisaniyeyi alıp bu new date'in içine parametre olarak yolladığımızda da şu şekilde tarihi alabiliriz arkadaşlar. Daha sonrasında artık gelelim düzgün tarih formatlarını yazdırmaya. Hepsini temizleyelim. Tekrardan let tarih diyelim. Bunu şu anki zamana bir eşitleyelim. Şu anki zamana eşitledik. Console log'la bu tarihi hemen yazdıralım. Bugünü şu dakikayı falan yazdırdık. Bunu yazdırdıktan sonra şimdi let sene diyerek ben buradaki seneyi alabilirim. Bunu nasıl alacağım? Tarih nokta dedikten sonra get full year metodunu kullanarak tarihi alabiliyorum. Bunu da aynı şekilde konsola yazdırmak istiyorum. Sene diyerek. Ne oldu? Şunu yanlış yazmışız. Bakın buradaki seneyi çektiğimi görebiliriz. Bu get full year'dan sonra tekrar başka bir değişken oluşturalım. Sene değil de ay diyelim bu sefer de. Bunu nasıl oluşturacağız? Yine aynı şekilde bu tarihin get month diyerek, yani ay anlamına gelen kelimeyi kullanarak burada ben ayı da yazdırabiliyorum arkadaşlar. Bakın ay şimdi buradaki püf noktamız neydi? Aylar sıfırdan başladığı için Mayıs aslında 5. ayımız ama 4. indekse sahip oluyor. Diziler sıfırdan başladığı için ayın indeks değerini aldığını görebiliyoruz. Daha sonrasında başka bir metot ile date diyelim buna da mesela. Tarih nokta get date diyelim. Bakalım şu an neyle karşılaşacağız. Bunu da date'i yazdıralım hemen.
Bakın arkadaşlar, date dediğimiz zaman da 12, yani şu anki günü bana denk aldı. Yani 12 Mayıs ya bu. Hatta buna biz gün diyelim. Burada da günü yazdıralım. Bugünden sonra arkadaşlar hours, yani saati alabiliyoruz. Saat diyelim. Tarih nokta get hours ile buradaki tarihi ben alıp konsola yazdırabilirim. Bakın, saati de 23'ü buradan aldığını görebiliriz. Saatten sonra dakikayı alabiliyoruz aynı şekilde. Şurada hours yerine minutes dememiz yeterli oluyor. Fakat şu M'yi büyük yapacağız. Burada da dakika diyelim. Aynı şekilde bunu da ekrana yazdıralım. Hemen bakalım. 32 dediğinde de burada 23.32 olduğunu anlayabiliyoruz. Daha sonrasında saniyeyi de alabiliyoruz. <coughs> Burada get seconds dediğimiz zaman saniyeyi de aldık. Artık gidip hemen saniyede yazdıralım ve birkaç defa yenileyerek saniyenin anlık olarak değiştiğini görelim. Bakın, 34'te her saniye yenilediğimiz zaman bu saniyenin arttığını görebiliyoruz arkadaşlar. Saniyeden sonra milisaniyeyi alabiliyoruz. Bu işinize pek yaramayabilir. Belki de yarar. Milisaniye diyelim. Burada second yerine millisecond kullanacağız arkadaşlar. Fakat bu S küçük olacak ve başına mili koyduğumuz anda bunun buraya geldiğini görebiliriz. Hemen console log'la bunu da yazdıralım. Milisaniye diyelim. Ne dedi? Get milliseconds. Burada yanlış mı yazdık? Milliseconds. Tabi yanlış çünkü şurada iki tane L olması gerekiyor. Bakın arkadaşlar, 1000 saniye bir, yani 1000 milisaniye eşittir 1 saniye demiştik. Yani en fazla değer bunun 1000 oluyor. En düşük değeri de 0 oluyor. Şimdi her yenilediğimizde bakın farklı bir değer olduğunu aldığımızı görebiliyoruz milisaniye cinsinden. Daha sonrasında get time dediğimiz anda Şurada şey diyelim, pardon. Geçen süre diyelim. Nasıl biz date.parse metoduyla 1970'ten ya da belirlediğimiz tarihten bu zamana kadar geçen süreyi almıştık. Aynı şekilde getTime metodu ile de tarih.getTime metodu ile de 1970'ten bu yana geçen saniyeyi alabiliyoruz. Mesela geçen süreyi de yazdıralım artık. Hatta geçen milisaniye. Geçen süre diyelim şuraya. Bunu da konsolumuza yazdıralım. Bakın şu şekilde yazdığını görebiliyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Son olarak da mesela pazartesi, salı, çarşamba diye günü de almak istiyor olabiliriz. Fakat bunu alacağımız zaman 0'dan 6'ya kadar değer alıyor bu. Bunu da şu şekilde gün hafta günü desek, hafta günü diyelim. Burada onu da oluşturalım. Get hafta günü diyelim. Tarih nokta get day dediğimiz anda bize 0'dan 6'ya kadar olan bir değer veriyor. 3 dedi. Bu da siz pazartesiden başlıyor olarak düşünebilirsiniz. Fakat İngiltere'de ve Amerika'da pazartesi, yani pazar gününden başladığı için hafta 0 pazara denk geliyor. Pazartesi 1'e denk geliyor. Salı 2'ye, çarşamba 3'e denk geldiği için o şekilde başlıyor. Onun için burada bize 3 veriyor. Şimdi çok güzel. Biz burada artık kendi tarih metodumuzu oluşturabiliriz. Mesela ne diyelim buna? 12 Mayıs 2021 diyelim. Saati yazdıralım mesela 23:56 diyelim. Sallıyorum şu an. Daha sonrasında burada bir de gün yazdıralım. 21 Mayıs, hatta şuraya gün yazdıralım. Mesela çarşamba yazdıralım. Şu şekilde formatta bir tarih oluşturalım buraya. Sallama diyelim buna. Bunu string içerisine alalım. Şimdi ilk önce Türkçe tarih oluşturmak için benim bir tane diziye ihtiyacım var. Bu dizide ben ne diyeceğim? Aylar diye oluşturmak istiyorum. Hemen çok hızlı bir şekilde Ocak olsun. Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım ve son olarak Aralık. Şimdi ilk önce ben ne yapacağım? Let diyerek buradan tarihi, evet, tarih değil, ne diyelim? Let zaman diyelim bu sefer de. Zamanı oluşturalım artık. String yapalım.
Şurada nasıl yapalım? Bir dakika arkadaşlar. Evet, let zaman diyelim. Burada tarih nokta ilk önce şu günü alacağımız için buradan günü yazdıralım. Gün dedik. Hatta direkt bunu gün olarak yazdırsak da olur artık. Console log diyelim. Buraya zamanı bir yazdıralım. Bana 12 diye çıktığı vermesi lazım. Tam çok güzel. 12 diye çıktığı verdikten sonra buraya mesela deneme diyelim. Bakalım çalışacak mı? 12 deneme. Tamam. Çok güzel. Şimdi ikinci olarak şu Mayıs'ı yazdırmam gerekiyor değil mi benim? Bu Mayıs'ı yazdırmak için burada ben bu aylardan hangi indisi yazdırmak istiyorum? Biz şu an hangi aydayız? Aydayız. Mayıs'tayız değil mi? Mayıs 5. Fakat ben 4 yazdığımda 12 Mayıs. Şu araya da bir tane boşluk koyduğum zaman bakın şu şekilde 12 Mayıs olarak yazdım görüyorum. Fakat ben bunu dinamik olarak çekmek istiyorum. Değil mi? Dinamik olarak çekmek istediğim zaman buraya ay dediğimde bana buraya zaten bir indis vermiş olacak. Ben burada bir indis belirlemiştim değil mi? Yenilediğim zaman bakın bana 12 Mayıs dedim. Hatta buradan gelip ben tarihi değiştirmek istiyorum. Şuradan ayarlardan tarih saat ayarlara gelelim. Otomatik ayarlamadan çıkartıp tarih saati değiştir diyelim. Mayıs yerine Ağustos diyelim. Değiştir diyelim. Daha sonrasında sayfama gelip sayfayı yenilediğim anda bakın Ağustos'u buradan direkt çektiğini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani şuradaki mantığı umarım anlamışsınızdır. Anladığınızı umuyorum. Şimdi buradan tekrar bunu düzeltelim. Tekrar buraya gelecek olursak Mayıs'ı yazdırdık. Şimdi günler adında bir dizi oluşturup onu çok çabuk bir şekilde yapmaya çalışalım. Şimdi ilk olarak pazar diyeceğiz. İkinci olarak pazartesi diyelim. Bunun sebebini size açıklamıştım az önce. Salı diyelim. Çarşamba diyelim. Buraya perşembe diyelim. Buraya cuma diyelim ve son olarak cumartesiyi yazdıralım. Bunu da yazdırdıktan sonra aynı şekilde bir adet boşluk bırakacağım şuraya. Bu boşluğu bıraktıktan sonra da şurada bir satır atalım artık. Bu boşluğu bıraktıktan sonra da günlerim ben hangi günümü yazdırmak istiyorum? Mesela 0, 1, 2, 3'ü yazdırmak istiyorum. 3'ü yazdırdım. Konsola geldim. Çarşamba dedi. Tamam. Şimdi burada çarşamba yerine şu hafta günü yazdırdığım anda, hafta günün indisini yazdırdığım anda bunu dinamik olarak çekmiş oldum. Şuraya kadar bakın hallettik arkadaşlar. Siz de istediğiniz gibi buraya kadar öğrendiğimiz bilgilerle birlikte tarih formatınızı oluşturabilirsiniz. Şunları da düzenleyelim. Buradan sonra çarşambayı da yazdırdık. Artık bunlar kolay. Gelelim seneyi yazdıralım buraya. Sene. Seneden sonra seneyi zaten direkt sayı olarak çektiği için hiçbir sıkıntımız yok. Seneden sonra saati alalım. Buradan saat şu şekilde iki nokta koyalım. Bunu da birleştirelim. Buradan da birleştirelim ve son olarak da dakikayı aldığımız zaman bizim işimiz tamamdır. Bakın tam istediğimiz gibi aldığını görebiliyoruz arkadaşlar. Hatta gelip yanına saniyeyi bile alabiliriz. Size şimdi çok güzel bir şey göstereceğim. Lateral template mi oluyordu galiba bu? Lateral template. JS lateral template diye arattırdığınız zaman literal de olabilir. Tam emin değilim. Ha, evet. Bu arkadaşlar bakın tek tırnak değil, tek tırnak yerine benim klavyemde hangi tuşlar? Alt GR ve virgül tuşuna basıp boşluğa bastığım zaman bunları oluşturuyor. Şimdi bunları kullanarak ben zamanı tekrardan yazacağım. Let zaman dedim. Şu şekilde. Böyle tek tek artılarla uğraşmak yerine şu değişkenleri nasıl kullanacağım biliyor musunuz? Burada gün, burada değişken kullandım ya. Dolar işaretini bastıktan sonra süslü parantezlerimi açıp kapatarak buraya değişkeni yazabiliyorum artık arkadaşlar. Bunu yazdım. Mesela 12'yi yazdım burada. Daha sonrasında gelip aynı şekilde buradan aylar diyerek şu şekilde ayı yazdırabiliyorum. Mesela buna zaman 2 diyelim ve bunu bir yazdıralım artık. Çalıştığını bir görelim. Bakın 12 Mayıs yazdığını görebilirsiniz. Şimdi çok güzel. Bu şekilde artık yapabiliriz. Şu artılardan, cartlardan, curtlardan kurtulabiliriz. Hatta şurada yapalım. Ctrl X dedim buna. Bunu kesin şu tek tırnakların yerine dediğim işaret yaparsanız çift tırnakların yerine artık direkt burada değiştirelim o zaman. Şimdi 12'yi ben nereden alıyorum? Günden alıyorum değil mi? O zaman dolar yapıp şu şekilde süslü parantezlerle içine gün yazdığımdan gün değişkenini buraya yazdırmış oldum. Aynı şekilde sadece değişken değil, buraya rastgele bir şeyler de yazabilirsiniz string olarak. Daha sonrasında Mayıs demiştik. Bunu nasıl alıyorduk? Bunu da aylar içerisinden burada neydi bizim şeyimiz? Aydı değil mi? İçerisine ay yazdığımız zaman ayı da aldık. Çarşamba diyelim. Çarşambayı nereden alıyoruz? Günden alıyoruz.
Bunda günler dizisinden şu şekilde gün yazarak alabiliriz. Aynı şekilde bu 2020'yi artık direkt değişkenden çekiyorduk. Burada sene yazıyoruz. Burada dakika yazacağız. Dakika. Bakın şu iki nokta üst üste ellemiyorum ki bunlar string olarak algılanıyor zaten. Yani içerisinde string kullanabileceğinizi de göstermek istiyorum. Buraya da dakikayı yazdırdığımız zaman başına da gelelim, diyelim ki şu anki tarih diyelim. Şu anki zaman diyelim, hiç fark etmez. Şu anki zaman eşittir şudur. Bakın arkadaşlar, değişkenleri artılar boşluklar olmadan şu şekilde hem daha kısa kullandım hem de daha okunur olduğunu düşünüyorum ben. Siz nasıl düşünüyorsunuz bilmiyorum. Ve buraya zaman diyelim. Bunu da değiştirelim. Konsolda artık şu anki zaman 12 Mayıs. Burada bir yanlışlık yapmışız. Neden? Günler. Evet. Gün. Günler içindeki gün. Burada neden bir değişiklik var? Gün ve ayımız çalışıyor. Gün çalışıyor. Ay çalışıyor. Buradan şeyi biz yazdıramadık galiba. Evet, hafta gün yazmamız gerekiyor burada. Hafta gün yazdığımız zaman bunun burada çalıştığını görebiliriz arkadaşlar. Kalkıp buraya saniyeyi bile yazdırabiliriz artık sonra. Mesela şuraya ben gelip saniye dediğim zaman kalkıp saniyeyi de yazdırdığımı görebilirsiniz arkadaşlar. Olay bu kadar basit. Bizim bir de bu şekilde yaptıklarımızın yanında bunları temizliyorum artık. Ya da şu şekilde yorum satırını alayım. Değiştirebiliyoruz. Bakın burada get ile bunları aldık. Get yerine set kullanarak değiştirebiliyoruz. Mesela yeni sene diyelim. Tarih nokta set full year diyerek, bakın sadece full year'ın ben burada gelip setini değiştiriyorum. Get yerine set koyduğum anda artık buraya 2021'de değil de mesela 2012'de olduğumuzu yazabiliyorum ve console log'la tarihi gidip yazdırabilirim. Bu burada kaldı galiba. <laughs> Yok, kalmış. 2012 olarak değiştiğini görebilirsiniz arkadaşlar. Kalan her şey burada aynı 12 Mayıs. Belki gün değişiyordur. Ona bakmak lazım. Burada set kullanarak tüm bu ayı, günü, saati, dakikayı, saniye, milisaniye, saniye her şeyi değiştirebiliyoruz. Peki burada mesela 4 gün sonrasını hesaplamak istiyorum ben. Bunu nasıl yapabilirim? Hemen yeni gün diyelim.
Tarihte bir şeyleri değiştireceğim artık. Neyi değiştireceğim? Günü değiştireceğim. Değil mi? Şurada ne diyebiliriz? Tarih nokta set date diyerek içerisine tarih nokta get date'i alarak buna üzerine 5 gün ekleyebilirim. Burada da yeni günü değil gene tarihi yazdırabilirim. Şimdi sayfayı yenilediğimde bakın 12 Mayıs'ın 17 Mayıs'a çıktığını görebilirim. Mesela üzerine 100 gün eklersem hangi tarihe gidecektir? Bakın 20 Ağustos'ta gittiğini görebiliriz. Hatta 1000 eklediğimiz zaman seneyi bile değişiyor. 2024'e gittik. February yani Şubat, 6 Şubat Salı gününe gittiğimizi görebiliriz. Bu şekilde algoritma kurarak şu kadar zaman geçti, bu kadar zaman geçti, süresi doldu gibi işlemler yapıp tarihi ekrana yazdırmayı, başka işlemler yapmayı deneyebilirsiniz arkadaşlar. Oldukça faydalı bir ders olduğunu düşünüyorum JavaScript dersleri içerisinde. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi kodlamalar.